Hepinize merhaba. Yaralı Kalp Günlükleri adlı video serisinin 58. bölümüyle karşınızdayım. Eğer kanala abone olup bildirimleri açtıysanız yeni bölüme başlıyoruz. Halil merkezdeki kahvehanede çalışırken veya Fatma'yı görmeyi beklerken Fatma çoğu zaman kırtasiyenin karşısındaki yoldan aşağıya inip aşağıdan hükümet konağının bahçesinden veya alt tarafındaki yoldan hızlı bir şekilde Halil'e görünmeden ofise giriyor, camları, kapıları kapalı tutarak ofiste olduğunu Halil'den gizliyordu. Tabi Halil kimliğinde 1967, Facebook hesabında 1968 yazan kişinin köylerindeki evinden aşina olduğu için Fatma'nın kapının penceresini hafif açıp kolunu o küçük aralıktan sokarak kapıyı açıp ofise girip kapıyı kapattığını anlıyordu ve tabii ki beklemeye başlıyordu. Ve her seferinde hemen arkasından ofisin tam karşısındaki çay ocağının kapısının önünde ofisin kapısına veya penceresine bakar vaziyette 1968 doğumlu kişiyi görünüyordu. Yani ortaya çıkıyordu. Yine bir gün Halil merkezdeki kahvehanede çalışırken 1968 doğumlu da işe gitme bahanesiyle ilçe merkezi çarşıya çıkmış, saatlerce çarşıda Fatma'nın ofisinin oralardaymış. Halil ise saat 13'te işbaşı yapacaktı. Bu nedenle Fatma'yı beklemek için kahvehaneyi değil başka bir noktayı tercih etmişti. Çünkü Fatma, Halil kahvehanede çalıştığı zamanlarda sürekli başka yollardan ilçe merkezine geliyordu. Önce kırtasiyenin karşısındaki banklarda oturdu. Orada bir süre bekledi. Daha sonra saat 11'e doğru önce eve gidip bir şeyler atıştırdı Halil. Ardından Fatma'nın ofisinin karşısındaki çay ocağına gittiğinde Fatma'nın zaten çoktan ofise geldiğini fakat camları kapıları kapattığını gördü. Saat 12.30'a kadar bekledi çay ocağında. Fakat Fatma hiçbir şekilde dışarıya çıkmadı. Daha sonra hükümet konağına giderken oradaki bankanın karşısındaki çay ocağına bir uğradı. Bir bardak çay alıp dışarıya çıkacağı sırada Fatma ofisten çıktı geldi. Bankanın ATM'sinden para çekme işlemi yapıyor. Aynı zamanda da sağa sola aşağıya yukarıya bakınıyordu. Etrafta Halil'i arıyordu. Halil ise çay ocağının dışına çıkmaktan vazgeçmiş, içeriden Fatma'yı izliyordu. Bir ara Fatma çay ocağına doğru baktı ve orada Halil'i görünce birden panikledi. ATM'nin tuşlarına falan basmaya başladı. Ve tabii ki çay ocağı dışında her yöne bakmaya başladı. Parasını alıp ofise doğru giderken Halil de çay ocağının kapısının önünden yukarıya ofise doğru koşar adım giden Fatma'yı izledi. O günde Fatma mavi kot pantolon, mavi kot ceket altına siyah body giyerek çıkmıştı.
Saçları at kuyruğu tarzındaydı. Derken Halil merkezdeki kahvehanede çalışmaya gitmeden önce etrafta biraz dolanmak ister ve o sırada artık bakar ki Fatma Halil'e yakalanınca ofisinin camlarını kapılarını açmış. Derken bir de baktı ki 1968 doğumlu arabasını hükümet konağının alt tarafına gizlemiş ve uzun süredir ilçe merkezi çarşıda takılıyormuş. Bunu gören Halil koşarak Fatma'nın ofisinin o taraflara gider. Etrafta 1968 doğumluyu ararken bir de bakar ki 1968 doğumlu Fatma'nın ofisinin karşısındaki kasap ile süt ürünleri satan dükkanın arasındaki yoldan aşağıya hızlı hızlı adımlarla gidiyor. Halil de onun arabasına kadar gittiğini izler. 1968'de arabasına biner ve gider. Halil de Fatma'yı bekler fakat Fatma ortaya çıkmaz. Yaklaşık yarım saat sonra yani 13'e doğru Halil'in babası Halil'i çağırır. Yapı marketin oraya. Halil şaşırır. Sabah işe gidiyorum diye evden çıkmamış mıydı? Az önce de arabaya binip gitmemiş miydi? Hangi ara buraya geldi diye ve tabii gider yanlarına. Oranın sahibinin oğlunun çalıştığı fabrikaya Halil'i sokmak ister babası. Halil olmaz dese de zorla Halil'i götürür. Oradaki sorumlu kişiler ile görüşür Halil ve geri dönerler. O sırada Fatma hala daha ofisindedir. Halil babasına eve yemeğe gitmiyor musun sen? Annem senin gelmeni bekliyordu dediğinde babası benim ufak bir işim var diyerek Fatma'nın ofisinin o tarafı gösterir. Halil de merkezdeki kahvehaneye çalışmaya gider. Aradan yaklaşık bir saat geçer. Halil annesini arayıp babasının eve gelip gelmediğini sorar. Annesi ise gelmediğini söyleyince Halil hemen babasının işaret ettiği yönlerde babasını arar. Arabayı da babasını da göremez. Her yere bakınır fakat araba ortalıkta yoktur. Geri kahvehaneye çalışmaya geri döner. Bir süre sonra bakar ki Fatma'nın annesi evlerinden geliyor. Ofise doğru gidiyor. Tabi o sırada Fatma hala da ofiste saklanmaktadır. Derken daha annesi gelmeden birkaç dakika önce ofisin önünü yine alttaki pastaneci ve ofisin karşısındaki çay ocağındaki kişiler kapatmış. Halil giren çıkanı göremediği için bir etrafı kolaçan etmiş. O sırada 1968 doğumlunun beyaz Kartal aracını ofisin yukarı taraflarında yani daha önce bakmadığı yerde görmüştür. Haliyle Halil Fatma'nın annesinin birdenbire çıkıp gelmesine şaşırır. Fatma'nın annesi ofise girdikten 15 dakika sonra Halil'i annesi eve yemeğe çağırır. Babasının da geldiğini söyler. Fakat Halil yemeği daha önceden yediğini ve şimdi kahvehanede çalıştığını söyler. Fatma'nın annesi ofise girdikten 20-30 dakika sonra arabaları çekerler ofisin önünden ve devamında Fatma'nın babası siyah Citroen marka arabaları ile gelir. Ofise girer. Halil o sırada hem dışarıdaki müşterilere çay veriyor hem de gözlem yapıyordur. Yaklaşık yarım saat Fatma, Fatma'nın annesi ve babası üçü ofiste dururlar. Yaklaşık yarım saat sonra Halil yine müşterilerine çay verdiği sırada bakar ki Fatma'nın arabası hareket ediyor. Araçta Fatma var mı diye görmek için arabanın kahvehane önünden geçmesini beklerken Halil, Fatma'nın babası arabayı direkt ofisin karşısındaki kasap ile süt ürünleri satılan dükkanın arasından aşağıya götürür ve hükümet konağının alt tarafından dolaşıp hükümet konağının diğer tarafından yukarıya çıkarlar. O sıralarda ilçe merkezindeki yollarda düzenleme çalışmaları yapıldığı için trafik vardır merkezdeki yolda. Bu nedenle direkt olarak kuyumcu ile et mangal dükkanının arasından yukarıya çıkarlar ve oradan giderler. Hemen arkasından Halil hızlıca kontrol eder ve görür ki Fatma da gitmiş. 1968 doğumlu da gitmiş. Doğal olarak artık hüzünlü, moralsiz ve sinirli bir şekilde kahvehaneye çalışmaya geri döner. Birkaç gün sonra yine Halil kahvehanede çalışırken bir de bakar ki Fatma'nın ofisinin önüne bir motosikletli park ediyor. Önüne döndüğünde ise Fatma'nın Aybars abisi bir taraftan Halil'e, diğer taraftan da ofisin o tarafa baka baka ofise doğru gidiyor. Halil hızlıca müşterilere siparişleri verdikten sonra kahvehane kapısının önünden Fatma'nın Aybars abisini izlemeye başlar. Aybars abisi gidip motosikletliyi alıp ofise sokar ve ofisin kapısını çeker. Fatma o günde siyah gömlek tarzı üst, beyaz üstüne siyah desenleri olan yelek ve beyaz eğik çizgileri olan mini etek giymiştir ve hava yağmurludur. Fatma'nın Aybars abisi motosikletli genci Fatma'nın ofisine kadar tuttuktan yaklaşık 5 dakika sonra ofisten çıkar. Halil kahveneden ayrılmaz yoğunluktan dolayı. Yaklaşık 2-2,5 saat sonra Fatma'nın Aybars abisi yeniden sakince Fatma'nın ofisine gider. Yukarıya çıkar ve elinde motosikletli gencin montu, yanında da motosikletli genç ile birlikte ofisten çıkar. Genç üzerini düzeltir, kıyafetlerini pantolonunu içine falan sokar. Ardından Fatma'nın Aybars abisi gence montunu giydirir ve genç geldiği yöne, yani sanayi yönüne doğru motosikleti ile gider. Fatma'nın Aybars abisi dükkanına geçer. Fatma Halil'e görünmeden il merkezine giden arabaları atlayarak evlerine gider. Çünkü il merkezine giden araçlar Fatma'nın evinin önünden geçmektedir. Halil ise yine hüzünlü ve bu kez biraz da şaşkın bir şekilde kahvehanede çalışmaya devam eder. Diyerek de bu bölümün sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Siz de kendi görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek bu video serisine katkıda bulunabilirsiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.